Kardeşler, mümin iki açıdan imtihan olur. Birisi belalarla imtihan olur ki bu çok kolaydır. Bir de nimetlerle imtihan olmak vardır. Zor olan da nimetlerle imtihan olmaktır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ben benden sonra sizin şirke düşmenizden korkmuyorum. Zengin olup şımarmanızdan korkuyorum buyuruyor. Sizden önce Yahudilerin yaptığı gibi dünyalık üzerinde yarış yapmanızdan korkuyorum buyuruyor. Demek ki mümin Medine'nin işgal edilmesinden korkması gerektiği gibi Medine'nin paraya pula doymasından da korkmalı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'nin işgal edilmesinden, gelip müşriklerin Lat ve Uzza'yı yeniden orada meydanlara dikmesinden korkmamış da nereden korkmuş? Medinelilerin zengin olmalarından korkmuş. Çünkü zengin şımarır. Çünkü zengin şımarınca ahireti unutur. Fakat çocuğu ölen, sıkıntıları olan Kadir gecesini hatırlar, haccı hatırlar, filan gecede tövbe istiğfar eder, Allah'ı hatırlatır. Belaya uğrayan, bizim bela dediğimiz, kötü sıkıntılar dediğimiz şeyler Allah'ı hatırlatmada daha yararlı. Bu ümmetin en büyük musibeti de zaten yeryüzünün nimetlerinin onlara açılmış olmasıdır. Benden sonra korktuğum şey dünyanın size açılmasıdır diyor. Bundan başımıza bir bela gelebilir mi ya Resulallah diyor, soruyorlar. Öyle bir gelir ki buyuruyor. Öyle bir gelir ki dünyanın varlığı belaya dönüşebilir.